Evet, yüreklerimiz yandı, canımız yandı. Maalesef büyük bir ormanı kaybettik. Bu konunun takipçisi olmaya devam ediyoruz. Maalesef üzerinden birkaç gün, bir hafta civarında bir süre geçmesine rağmen olayın daha aydınlatılmaması ve e, suçluların, yapanların ve arkasındaki güçlerin ortaya çıkarılmaması bizleri derinden üzmektedir. Bunun takipçisi olacağız. Burada devletimize, güvenlik kuvvetlerimize ve yargıla, yargıya çok büyük görev düşüyor. Bunun arkasında kim var, kimler yapmıştır, kimler bu yangının çıkmasının talimatını vermiştir? Her yönüyle araştırılıp kamuoyuna açıklama yapılmasını bekliyoruz. Yine bu yanan yerlerin yeşillendirilmesiyle tekrar tabiata kavuşturulmasıyla ilgili olayın takipçisi olmaya devam edeceğiz. Yetkililerin yaptığı açıklamaları takip ediyoruz ve bu açıklamaların yerine gelme, gelirse çok memnun oluruz. Ama yerine getirilmezse, bu açıklamalar havada kalırsa ve tekrar yeşile kavuşturulmazsa da bunu en derin şekilde takip edeceğiz ve bir an önce yanan bölgelerin ağaçlandırılmasını, tekrar tabiata, Belen'imize, İskenderun'umuza ve Arsuz'a kazandırılmasını bekliyoruz ve talep ediyoruz. Ben üzülerek ifade etmek isterim ki mecliste bir araştırma komisyonu kurulması reddedildi. Bunu reddedenleri vicdanıyla baş başa bırakıyorum. Efendim savcılık araştırılsın, yargı araştırıyor zaten demekle olmaz. Meclis Araştırma Komisyonu kurulmuş olsaydı Hatay'ımıza, Belen'imize, İskenderun'umuza, Arsuz'a gelecek Meclis Araştırma Komisyonu en derin şekilde ve yetkili yerlerden bilirkişi de gelerek bu yangını her yönüyle araştıracaktı. Vatandaşa, muhtara, itfaiyeye, emniyet güçlerimize soracaktı. Bilirkişi gelip araştırma yapacaktı. Çok yönlü bir araştırmadan maalesef yoksun bırakıldık. Burada bu önergenin reddedilmesini ben şahsen yadırgadım ve üzüldüm. Bu olayın takipçisi olmaya devam edeceğiz. Ormanlar canımızdır. Ormanlar gelecek nesile, nesillere bırakacağımız en büyük mirastır, en büyük zenginliktir diyorum.